Yağmurlu bir sabahtan hepinize günaydın arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor? Ee, sağlıklı beslenme ve spor. Ee, benimle başlayan çok kişi oldu. Yani yorumlarda öyle gördüm. O yüzden yorumlara yazın. Çok kişi bana zayıfladığımı söylüyor. Ve gerçekten şok oluyorum. Belki saçımı kısa kestirdim diye yüzüm daha ince çıkıyordur, olabilir ama kilo aldım bu süreçte. Özellikle jeanlerimde fark ediyorum bunu. Sıkıyor beni ve normalde jeanlerim yani bel kısmından bol oluyor. O yüzden aslında zayıflamaya karar verdim. Yani özellikle amacım zayıflamak. Yavaş yavaş, yani böyle acele etmedim. Zaten zayıflamak çok şey bir süreç. Hem spor hem zayıflamak. O böyle birden olacak bir şey değil. O yüzden böyle işte haftaya hemen üç kilo gitsin. Hani bu düşüncelere sokmayın sakın kendinizi. Daha önce çok hatam oldu. Büyük hatalarım oldu. Hem beslenme konusunda hem spor konusunda. İşte zayıflayacağım diye e, öğünlerimi atlıyordum, yemiyordum. Gün içerisinde çok az kalori alıyordum. Ve bu hep yorgun olmama sebep oluyordu. İşte kendimi iyi hissetmememe, sürekli yatmak istiyordum. Çünkü işte o besinlerden o enerjiyi almıyordum. Vücudumu aç bırakıyordum aslında ve bu gerçekten çok kötü bir şey. Hem güzelce öğünlerinizi yiyeceksiniz sağlıklı. Yani her şeyden alacaksınız biraz. Hem sporunuzu yapacaksınız ama deli gibi değil. Yani normal bir şekilde. Tatlı krizleri nasıl e, şey yapıyorum onu da anlatayım. Tabii ki benim de tatlı krizlerim oluyordur ama ben ilk olarak böyle sağlıklı alternatiflere bakıyorum. Benim en sevdiğim ikili muz ve fıstık ezmesi ya da badem ezmesi. İşte fındık ezmesi bile var, şeker, şekersiz böyle sağlıklı bir alternatifi. Hani öyle bir şeye bakıyorum. Mesela Zuber'in yeni çıkardığı bir tane var. Onu çok gördüm. Ona bakabilirsiniz. Linkini aşağıya bırakırım. Ee, öyle şeyler. Onlar benim zaten e, hani o şeker iştahımı kesiyor. Çok istiyorsam, hani deli gibi bir şey istiyorsam ondan yerim ama az bir miktar yerim. Sonra bırakırım e, ve tekrar sağlıklı beslemeye başlarım. Bu aslında burada başlıyor, burada bitiyor. Yani siz kendinizi durdurabilirsiniz. Hava buz gibi arkadaşlar gerçekten. O yüzden atkımı aldım. Beremi de aldım. Salona geldik. Önce şunu yapacağız. Kaç dakika?
Onunla başlayalım, sonra bakarız.
Aynen. Çünkü bu çok zor gerçekten. Ondan sonra yarım saat bunu yapacağız. Kaça koyacağım? Yedi. Tamam. Manzaramız da var.
Sporumuzu yaptık arkadaşlar. Şimdi Primark'a geldik. Ev bölümünü size göstereyim çünkü e, Sevgililer Günü koleksiyonu gelmiş. Çok tatlı şeyler var. Şu bardak mesela hep böyle kalpli, çok tatlı ve böyle e, bu ne? Çay altlığı galiba. Su şişeleri de var. Çok fazla çeşit. Şu da güzel aslında. Ben böyle renkli şeyleri severim. Bu da daha estetik. Şöyle ama benim su şişem var. Şunlar da böyle kocaman. Bunlar bir ara çok trendti. Rümeysa buradan şöyle bir kupa almıştı ve üstünde, ay görmüyorsunuz, şu I love you so much yazıyor. Çok tatlı. Şu da çok güzel ama bir tık fazla büyük. Şöyle değil mi?
Ya biraz büyük.
Çok büyük, aşırı.
Öyle büyük olmasa alırdım.
Yoksa güzel gerçekten. Bu çok güzel. Oh my god arkadaşlar. Bu nedir? Çok tatlı ama yani hiç kupalık bir şey değil.
Evet, kullanışlı değilmiş gibi.
<laughs> Aynen, daha çok şey çiçek. Hani saksı gibi. Ama çok tatlı. Yine çok ilginç bir şey. Hazır mısınız? O kadar tatlı ki ama yine yani bundan nasıl içeceksin? Çok kullanışsız. Bizim böyle bir takvimimiz var ve her zaman sorular geliyor. Bu gerçi biraz daha farklı ama burada da bulabilirsiniz. Ve şu bardaklar çok tatlı. Şöyle. Bunu uzun zamandır istiyordum. Gua Sha ismi. Bu şekilde böyle yüz masajı yapılıyor ve çok iyi şeyler duydum hakkında. O yüzden birazdan yüz maskesi yapacağım ve maskeden sonra e, bunu uygulayacağım. Bakalım. Hiçbir şey yemeyeceğim şimdi. Normalde spordan sonra bir şeyler yerim ama e, akşama Selim ve Beyza ile sushi yemeye gideceğiz. Akşama dediğim iki saat sonra ve all you can eat konsepti, yani açık büfe. E, tatlı falan da var içinde. O yüzden tok gitmek istemiyorum. Aç gitmek istiyorum. Zaten iki saat sonra. O yüzden bir banyoya gideyim. Bunu yapalım, maske yapalım, sonra hazırlanalım. Banyodan çıktım arkadaşlar. Önce maske yapacaktım ama vazgeçtim. Direkt nemlendirici uyguladım cildime. Şunu da yıkadım. Ee, bunun olayı yani cildinizdeki kırışıklıklara iyi geliyormuş. İşte şuradaki çizgilere, buradaki çizgilere falan. Ve e, şurayı daha keskin istiyorsanız bunu sürekli yapmanız gerekiyormuş. Yani işte öyle şeylere iyi geliyor. Teknikleri var. Pinterest'te, YouTube'da e, bulabilirsiniz. Farklı farklı yöntemleri var. Genellikle yukarıya doğru gidiyorsunuz. Bunu böyle birkaç dakika yapacağım.
Ya güzel bir kemer bulamadım bu kombine. O yüzden kemersiz. Böyle de çok boş mu oldu? Bilmiyorum. Neyse. Ee, kahverengi üstümü giydim. Keşke bunun siyahını da alsaydım. Bayağı sık giyiyorum. Çok rahat ve kolları çok hoşuma gidiyor. Şurası da çok hoşuma gidiyor. Altına siyah bol bir pantolon ve bu çantam Suud'den. Bunu her paylaştığımda sorular geliyor. Şunu da taktım ona. Çok tatlı oldu bence. Ee, linkini aşağıya bırakırım. Böyle makyajımı da göstereyim. Tamam, hazırız. Çok acıktım. Karnım sürekli sesler çıkartıyor. Deli gibi sushi yiyeceğiz. Ay arkadaşlar, Beyza bana şey dedi, hiç yani bu kadar fazla yediğini görmedim. Hani iyi yediğini, gerçekten o kadar fazla yedim ki. Ya oranın konsepti şey, böyle tur tur söyleyebiliyorsunuz. Hani sınırsız, doyana kadar. Ee, ve her turda on iki şey seçebiliyorsunuz. Biz seçtik, sonra tekrar seçtik. Ben dedim bir üç e, tur yaparız ama üç tur olmadı. iki tur yiyebildik. İşte farklı farklı. Bu güzel bir şey çünkü farklı şeyler deneyebiliyorsunuz. İşte ben bayağı değişik şeyler denedim. Her şeyi çekmedim. Sadece ilk e, tabakları çektim ama çok lezzetliydi. En sonunda tatlı seçebiliyorsunuz. Dondurma seçtik biz de. Böyle brownie gibi küçük bir kek vardı. Ama çok lezzetliydi her şey. Bayağı doydum. Gerçekten şu an bir sushi bebeğim var, öyle diyebilirim size. Bir üstümü değişeyim, makyajımı çıkartayım. Sonra aşağıda bir papatya çayı falan yapmam gerekiyor ya da rezene çayı. Günaydın arkadaşlar, kahvemi yaptım. Annem şu şeylerden aldı. İşte altlıklardan koltuğa. Bunlar gerçekten çok kullanışlı. Ve şurada bir tane daha var. İki tane aldı. Böyle. Yine Keçiboynuzu özünden bir kaşık alacağım. Bu arada e, kampanya var arkadaşlar. Onu burada paylaşmak istiyorum. Çünkü birçok şey var e, kampanyada sağlıklı. Hurma özü de var ve onu mesela tatlılarda kullanabilirsiniz şeker yerine. Bromelain var. Bromelain'i ben uzun zaman kullandım. Ödeme falan iyi geliyor. Ve Keçiboynuzu özü de var. O yüzden linkini aşağıya bırakacağım. Yani ikinci ürün bir T L ve uzun zaman sonra tekrar öyle bir kampanya yaptılar. O yüzden paylaşmak istedim. Sirkeler de var ama ben mesela her sabah sirke içmiyorum. İçmedim hiç. Ben sirkemle pek aram iyi değildir. Ama sağlıklı olduğunu biliyorum. Onlar da var aralarında, işte elma sirkesi falan.
Dün o kadar fazla yedim ki şu an hiç iştahım yok. O yüzden dedim kahvaltıyı yani ne kadar geç yapabilirsem o kadar geç yapacağım. Saat şu an on ikiye geliyor galiba. Tea tree ile bir maske yapacağım. Bu markanın maskeleri çok iyi. Missha markası. Ee, ve şurada sivilcelerim var. Alnımda, çenemde birkaç tane. Tea tree ona karşı iyi geliyor. O yüzden öyle bir maske yapasım geldi. Şeffaf bir maske sanki. Evet, ağzıma girdi. Saçımı topladım, hep önüme geliyordu. on beş dakika duracak maske. O arada şurayı toplamam gerekiyor. Çünkü şu an her şey var yani burada. Maskemizi çıkartalım. Oh, çok güzel bir his. Ve işte geri kalan, yani maskeden geri kalanları şey yapacağım. Tekrar bu gua sha ile yapacağım. Bunu gerçekten rutin haline getirmek istiyorum. Çünkü daha önce şu roller vardı bende ama onu iki gün kullandıktan sonra hiç kullanmıyordum. Genellikle öyle oluyor zaten. Ama dediğim gibi bunu gerçekten rutin haline getirmek istiyorum. Sık sık yapmak istiyorum yani. Şimdi yeşil çay yapacağım kendime cranberry ile. Ve küçük bir şey hazırlamak istiyorum. Yani çok aç değilim ama yine de böyle bir şey yesem iyi olacak gibi. O yüzden bir bakayım evde ne var ne yok. İyi ki küçük bir şey hazırlayacaktım arkadaşlar. Bayağı büyük bir öğün hazırladım. Ama canım çekti, bilmiyorum. Böyle yumurtalı, avokadolu, sebzeli bir wrap yaptım. Ve yeşil çayım. Tekrar eskisi gibi juice ve smoothie'ler hazırlamak istiyorum. Ben bunu önceden çok sık yapardım ama nedense bu aralar yani hiç öyle hazırlamıyorum. O yüzden yarın belki bir markete gidip işte böyle malzemeler alırım. Hem kereviz sapı, pancar kullanıyordum, işte havuç, başka her şey olabilir aslında, salatalık. Cildime de çok iyi geliyordu. O yüzden ona tekrar başlamak istiyorum. Bu aralar öğle saatlerinde en sevdiğim şey çorba içmek. Gerçekten çok seviyorum. Şimdi mercimek çorbası içiyorum ama domates çorbası olsun, tarhana çorbası işte. Çoğu çorbayı seviyorum. Bol limon sıktım.
Hmm. Ay şurası bir tık olsa da düzenli. Yani aslında hala dağınık ama benim için bu düzenli. Ee, şu kitabı da devam etmem gerekiyor. İstanbul hakkında bu kitap. Yani eski İstanbul ve yeni İstanbul hakkında biraz. Çok güzel, hoşuma gitti. Sadece biraz e, yani dili bir tık ağır. Ama yine de güzel bir kitap. Şunu hemen yakıyorum. Şurada da yedek mumum var. Bu mumlar böyle kaç saat, yani bir altı saat falan gidiyor. Sonra bitiyor. O yüzden şurada hep bir yedek var. Ve kendime çay yaptım termosumda. E, zencefilli, limonlu. Çekmedim ama annem köfte yaptı. Salata, köfte, karnabahar turşusu ve patates kızartması. Patates kızartmasından bir beş altı tane almışımdır toplam. Köfteden yedim bir üç tane. Ama çok lezzetliydi gerçekten. Şimdi edit yapıyorum. Şu geçen aklıma geldi. Tekrar çıkardım dolaptan. Bu böyle kitap gibi duruyor. Bunu Elif bana hediye etmişti bir doğum günümde. Ama bu bir kitap değil. Bu bir gece lambası. O kadar güzel ki ışığı kapatacağım birazdan. Çünkü bayağı ışık veriyor ve üç farklı ışık ayarı var. Şöyle. Bu da mavi bir ışık. Bu da sarı. Bu da arasında. Dur ışığı kapatayım, öyle göstereyim. Şöyle. Ben şu sarı ışığı seviyorum. Ve bunu şöyle katlayabiliyorsunuz. Şuralar magnetik. Yani kapağı magnetik. Bunu da böyle bir yere koyabiliyorsunuz. Çok güzel değil mi? Çok hoşuma gitti. <laughs> Ben şöyle kaloriferime yapıştırıyorum. Böyle duruyor. Sonra da işte kitap okuyorsam kitap okuyorum. İş mi yapıyorsam işimi yapıyorum. Çünkü normal ışıktan daha az ve daha böyle güzel bir vibe veriyor. Şu alt tarafta görüyor musunuz bilmiyorum. Ee, şarj yeri de var. Çünkü e, belli bir süre kullandıktan sonra ışık böyle yavaş yavaş azalıyor. O yüzden tekrar şarj etmeniz gerekiyor. Bu termo bardağını ben daha önce övdüm değil mi? Yine öveceğim, yine öveceğim, yine öveceğim. Asla yani bıkmayacağım çünkü hayatımda gördüğüm en başarılı termo bardağı. Aşırı sıcak tutuyor ve ben şu an kapağını kapatmadım, gördüğünüz gibi açık. Yoksa bir saat bekliyorum bir yudum almak için. Stanley bana sponsor olabilirsin. <laughs> Ve yüzüğümü de çok sormuştunuz. Onu da hemen göstereyim. Bir önceki videoda yüzüklerin nereden diye soranlar olmuştu ama bu iki yüzük değil. Öyle duruyor ama bu tek bir yüzük. Şöyle göstereyim. Markası A P M Monaco. Aşağıya yazarım. Çok yani güzel takıları var ve kaliteli. Ben bunun dizaynını çok sevdim. O yüzden bunu aldım ama başka da güzel yüzükler görmüştüm. Burada yavaştan videoyu kapatacağım arkadaşlar. Çünkü artık haftada iki videoya yönelmek istiyorum. O yüzden büyük ihtimalle hafta sonu bir video daha gelecek. Sizi daha çok dahil etmek istiyorum. Sağlıklı yaşamıma ve sporuma haftada bir yetmiyor gibime geliyor. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Hafta sonu yani inşallah görüşmek üzere.